Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün kalanşo çiçekleriyle sizlere merhaba demek istedim. Evet, bana sıkça sorduğunuz sorulardan bir tanesi sevgili arkadaşlar, kalanşo çiçekler evin içerisinde mi ya da dışarıda mı durmalı diye. Ben de sizlere şunu söylemek istiyorum. Kalanşo çiçekleri evin içerisinde soğuk, serin bir yerde durabilir. Fakat gün içerisinde ben açık balkonuma alıyorum. Mutlaka 1-2 saat dışarıda bekletiyorum. Bu yağmur da olsa, güneş de olsa, kar da olsa hiç fark etmiyor. Böyle 2-3 saat dışarıda durduktan sonra tekrar yerlerine alıyorum. Yani bunlar soğuğu seven bir çiçektir. Soğuğa dayanıklı bir çiçektir. O yüzden soğukta da 1-2 saat dışarıda kalabilir. Birçok vitaminlerim kanalımda var arkadaşlar. Hepsi de çiçeklerime çok iyi geliyor. Hatta küçücük bir dala bile çiçek açtırıyor. Eğer bu vitaminleri yapıp da verip de hala çiçeğiniz çiçek açmadıysa bugün yine sizlere farklı bir vitaminden bahsedeceğim arkadaşlar. Bu vitaminde çiçeklerimizin coşmasına ve özellikle açmayan kalanşolara, yılbaşı çiçeklerine pıtır pıtır çiçek açtıracak bir vitamin olacak. Köklerini besleyerek bu da dallarına yansıyacak, güzel dallar çıkartarak, yapraklar çıkartarak sağlıklı bir şekilde uzun yıllar bizimle yaşayabilir arkadaşlar. Sizlere daha önceki videomda özellikle kalanşoların bitlenmesiyle ilgili bir tarif vermiştim. Evde hazırladığımız bir ilaç diyelim. Tamamen doğal malzemelerle. Bunun tekrardan tarifini isteyen sevgili arkadaşlar, hemen şöyle kısaca bir özet geçeyim. Öncelikle kalanşo çiçeklerinde çok oluşan, özellikle yaprak altlarında, yaprak üstlerinde, tomurcuk yapan yerlerde ve dallarında böyle yapışkan örümcek ağı gibi beyaz beyaz bir hastalık oluyor. Bu genelde kalanşolarda oluyor arkadaşlar. Bunun giderilmesi için benim de oldu. Bununla ilgili videom zaten kanalımda var. Benim de böyle yapışkan bir hastalığa yakalanan çiçeğim oldu. Bunu kurtarmak için evde bir fısfıs kutusunun içerisine suyumu koydum. Bir çay kaşığı kadar Arap sabununu koydum. Sonrasında içerisine yine yarım çay kaşığı zerdeçal koydum. Birazcık limon damlattım. Beyaz sirke de koyabilirsiniz. Bunu iyice karıştırdıktan sonra haftada 2 kez o yaprakların, yapışkan olan yaprakların, dalların üstlerine haftada 2 kez bunu fısladım. Öncelikle çiçeği güzelce yıkadım. Her hafta yıkıyorum. Bu Pamukçuk hastalığı olsa da olmasa da fark etmez. Her hafta yıkıyorum. Yine öyle bir hastalık olduğu zaman da önce yıkayın, sonra bu karışımı haftada 2 kere verin. Zaten 2-3 hafta bu karışımı verdikten sonra, bu ilacı verdikten sonra çiçeklerinizde herhangi bir hastalık kalmayacak arkadaşlar. Evet, sizlere bahsettiğim kalanşolarım bitlenmişti bu kalanşolarım. Bunun bir tanesini ben budadım arkadaşlar. Budadıktan sonra böyle tekrardan yeni yeni birçok yaprak çıkardı. Dilerseniz budayabilirsiniz. Endişe etmeyin, korkmayın. Çabucak dallanıyor, budaklanıyor. Yeter ki kökleri sağlam olsun. Köklerinden bir parmak kalacak şekilde budama işlemini yapın. Çiçeğiniz hem gençleşiyor hem de kendini toparlıyor arkadaşlar. Bunlar kendini yeni yeni toparladığı için diğerlerinden ayrı koyuyorum. Tamamen düzelsinler. Diğerlerine de bulaşmasın diye. Şu anda pek bir şey kalmadı. Gayet sağlıklı görünüyorlar. İlaç ve budama işleminden sonra hatta her bir yerinden gördüğünüz gibi tomurcuklanmalarımız devam ediyor arkadaşlar. Evet, gelelim vitaminimize. Vitaminimiz evde herkesin mutlaka bir meyve robotu, mutfak robotu vardır. Bunun içerisine havuçları koyacağız. Havuçları iyice sıkacağız arkadaşlar. Sıktıktan sonra havuçların posalarını alıp suyunu bir bardak saksıya dökeceğiz. Yani havuç suyu dökeceğiz. Bu vitamin gerçekten çiçeğimizin, ölü çiçeğimizin bile canlanmasını sağlayacak. Buna emin olabilirsiniz arkadaşlar. Ayda bir kez yarım çay bardağı, saksınız kocamansa bir çay bardağı olarak havuç suyu dökünüz. Özellikle yılbaşı ve kalanşo çiçekleriniz açmıyorsa bunların açmasında güzel bir rol oynuyor arkadaşlar. Hemen sizlere sarı kızlarımı da göstereyim. Yine bir arkadaşımız yorumda yazmış ki sarı kızlarım videosunun altına bu ayda ekebilir miyim, dikebilir miyim, tutar mı diye. Zaten bu bir kış çiçeği arkadaşlar. Kışın çiçek açıyor benimkiler özellikle, bilmiyorum. Hep kışın açtığını fark ettim. Soğuğa çok dayanıklıdır. Karın altında bile kalsa pıtır pıtır tomurcuklanıp çiçeğini açar. Bu aylarda, yani kış aylarında ekseniz de mutlaka tutar. Zaten ekmeye bile gerek kalmıyor. Bazen benimkiler dallarından düşüyor. Toprağa tekrardan kendi kendine yeşeriyor. Hatta yanında yakın bir saksı var, başka bir çiçek varsa onun toprağına bile düşse kendi kendine tutabiliyor arkadaşlar. Böyle de arsız güzel bir çiçek. Çok uğraş verdirmeyen, çok bakım istemeyen bir çiçektir bu sarı kızlarım. Suyu da fazla sevmezler arkadaşlar. Diğer çiçekleri suladığımız gibi her gün ya da haftada 2 kere su vermemize gerek yok. Haftada bir kere bile su versek bu çiçekler için yeterlidir.
Evet, bana sormak istediğiniz başka bir şeyler varsa çiçeklerle ilgili böyle yorumlarda cevap veririm arkadaşlar. Çay çöpünü çok öneriyorum sizlere. Siz de sormuşsunuz. Çayın demi mi, çöpü mü, posası mı, hangisi? Hepsi olur arkadaşlar. Hangisini dilerseniz hepsi de aynı görevi görüyor. Farklı çay isimleri söylemişler. Kaçak çay ya da yeşil çay gibi. Sadece bildiğimiz, içtiğimiz siyah çayın posasını veriyorum arkadaşlar. Demini veriyorum. Sizlere de bunu önerebilirim. Farklı çayların bilmiyorum nasıl bir etkisi olur. O yüzden öneremem. Kendi kullandıklarımı öneriyorum. Evde içtiğimiz, bildiğimiz çaylardan üstünde kalan demlerinden ya da posasından çiçeklerinize verebilirsiniz. Evet, kalanşolarla başladık. Kalanşolarla bitirelim arkadaşlar. Sizlere tavsiyemdir. Mutlaka nasıl bizlere vitamin oluyorsa vücudumuza havuç, siz çiçeklerimiz de birer canlı olduğu için aynı bizim gibi vitamine ihtiyacı vardır. Bu da onlara çok iyi geliyor. Dediğim miktarda dediğim gibi yaparsanız kalanşolarınız pıtır pıtır çiçeğini açar. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Kanalıma bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videolarımı da paylaşırsanız çok mutlu olurum.